Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Fatma Nur'la Mustafa buz kırma oyunu oynayacak.
Evet.
Bakalım kim kazanacak. Mustafa başladı. Atı düşüren kaybediyor.
Bir tane düşünce bırakıyorsun.
Çok dikkat edin. Sırayla birbirinizi bekleyin.
Anne ona vurdu artık.
Tamam, bir şey yok. Aa, Mustafa ne yaptın sen?
1-0. Sen üç olan kazanır.
Mustafa düşürdü.
Tamam.
Şimdi kurup geliyoruz tekrar.
Yapalım. Ben yaparım anne, kapatma.
Şimdi ikinci tura geldik. Birbirinizi bekleyerek. İlk turu Fatma Nur kazandı.
Fatma şuna vurabilirsin.
İstediğine vursun anneciğim.
Aha, iki tane.
Olsun, bir şey olmaz. Ay gidiyor. Bakalım kim kaybedecek?
Yendim.
Aa! <laughs>
Vursun bir vursun.
Fatma Nur.
Yendim 1-1.
1-1 oldular. Şimdi bir tane daha oynayalım. Kim yenecek onu belli edelim.
Başlıyorum dur.
Üçüncü tura geldik. Çok dikkat edin. Şu an 1-1. Eyvah. Dur Fatma Nur, sıra Mustafa'da. Şimdi Fatma Nur'da.
Mustafa kaybetti.
Eyvah. Vur Mustafa, yıkılsın. Olsun, bir şey olmaz, vur. <laughs> Neyse olsun bakalım. Bu oyunu Fatma Nur kazandı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Bir önceki oyunda ben kazandım.
Hoşçakalın.
1-1 o zaman.